Merhaba kıymetli dostlar. Yine çok güzel, çok da ilginç bir konuyla, hatta fevkalade önemli bir konuyla karşınızdayım. Bir ara Agah Aydın Hoca'nın TEDx konuşmasına denk geldim. Bayıldım. Bu arada kendisine teşekkür ediyorum, ufuk açtı. Konuşmada bir ifadesi vardı. Beni aldı götürdü. O da şöyle bir soruydu. Aslında belki bir tespitti de. Sevmek, özgürlükle mutluluğun takası olabilir mi? Sevgi için özgürlüğümüz ve mutluluğu takas ediyor olabilir miyiz? Ne kadar derin bir anlama sahip, ne kadar bizi öyle silkeleyecek bir olay. Bu soru çok önemli. Sadece konu insan sevgisi değil. Herhangi bir kavram, herhangi bir düşünce, herhangi bir inanç. Onunla neyi takas ediyoruz? Aslında şöyle düşünün, işe giriyoruz, çalışıyoruz, zamanımızı veriyoruz, karşı, onunla beraber deneyimimizi, eğitimlerimizi, donanımımızı veriyoruz. Belki sevdiklerimizden, değil mi? Esirgediğimiz en önemli değerimizi, zamanımızı, ilgimizi veriyoruz. Ve bunun karşılığında takas olarak para alıyoruz. O kadar ciddi bir konu ki. Ne için nelerimizi veriyoruz? Neyin uğruna, neyin aşkına, neyin sevdasıyla, neyin beklentisiyle nelerimizi takas ediyoruz, nelerimizi feda ediyoruz, nelerimizi sunuyoruz. Başka neyi almak için? Bu o kadar önemli bir soru ki. Konu sadece sevgi değil ama sevgi için. Yine bu sorgulamayı yapmak lazım. Ben sevgi için, ilgi için, sıcaklık için neyimi feda ediyorum? O mutluluk için, o duygu için, o haz için belki de nelerimi feda ediyorum? Neleri karşılığında takas olarak kişi ya da kurum ya da hayatın kendisine veriyorum. Bazı kavramları, bazı unsurları yerine koyma şansımız yok. Zaman öyle, gençliğimiz öyle. Sağlığımız öyle. Onları parayla yerine koyma şansımız yok. Olsaydı emin olun çok yüksek meblağlar ödemeye birçok zengin insan, hatta fakir insan da borç alarak hazır olurdu. Öyleyse şunu düşünelim. Kiminle zaman geçiriyoruz? Kiminle, hangi beklentiyle, neleri takas ederek o beklentilerimizin tatmin olması için Fedakarlıklarda bulunuyoruz. Fedakarlık diyorum çünkü bu özveri değil. Verdiğimizin karşılığında bir beklenti var orada. Soruyu soralım ve sadece sevmek konusunda değil, birçok alanda aynı soruyu muhatabımız kılalım. Ve dürüstçe, tarafsızca, cesurca cevap verelim. Sevmek acaba özgürlüğümüzle mutluluğun takası olabilir mi? Orada sevmek sözcüğü yerine, mutluluk sözcüğü yerine ve aslında birçok diğer sözcüğü koyarak bu denklemi çeşitlendirin. Kendi hayatınızda özgürlüğünüzü, vaktinizi, gençliğinizi, sağlığınızı, duygularınızı neyin karşılığında takas ediyoruz? Bu konu dünyanın en büyük farkındalığını istiyor bence. Dikkat edin. Geri alamayacağınız şeyleri takas ediyor olabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın efendim.